Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere ıspanak başı yemeği ve mercimekli bulgur pilavı yapacağız. Elimden geldiği kadar anlatacağım. Şimdi tenceremizin içerisine, şimdi malzemelerimizi önce sayalım. Yarım çay bardağı yağımız var. Mercimeğimiz var, yeşil mercimek. Kuru soğanımız var, 4 dilim doğradık. Nohutumuz var. Ben buzluğa koymuştum. Çıkarttım. Siz isterseniz taze de kullanabilirsiniz. Ispanak, 1 kilo ıspanağın başını kestim, temizledim. Sirkeli suya yatırdım. Tertemiz hazırladım böyle. Aynen şöyle başlarını kesiyoruz. Şimdi yemek yapacağız. Haydi başlayalım. Evet. Şimdi yarım çay bardağı yağımızı döküyoruz. Zeytinyağımızı döktük. Evet. Evet, ısınıyor. Şimdi bir tane 4 dilim doğradığımız soğanımızı ekliyoruz. Evet, ekledik. Evet, ekledik. Şimdi karıştırıyoruz. Soğanımızı kavuruyoruz pembeleşene kadar. Evet. Şimdi soğanımız kavrulduktan sonra, evet, soğanımız kavruluyor. Soğanımız kavruldu. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı kadar biber salçamızı ekliyoruz. İyice eziyoruz onu. Kaşığım biraz yumuşak geliyor. Bunu değiştirelim. Evet. Şimdi biber salçasıyla soğanımızı birbirine iyice yediriyoruz. Evet. Evet. Yedirdik. Heh, tamam. Şimdi şöyle koyalım. Şimdi temizlemiş olduğumuz ıspanaklarımızın başını kavrulan soğanlarımızın içerisine bırakıyoruz. Evet.
Evet, ıspanak başlarımızı içine bıraktık. Evet, şimdi bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu üzerine atıyoruz ki biraz sertlikleri gitsin. Evet. Kavuruyoruz. Şöyle biraz kapağını kapatalım. Biraz insin ıspanaklarımız. Evet, kapağını açıyoruz. Bir güzel karıştırıyoruz. Evet. İnanın denerseniz pişman olmayacaksınız. Çok lezzetli bir yemek. Evet, şimdi içerisine yarım su bardağı yeşil mercimeğimizi de ekliyoruz. Evet, ekledik. Karışık. İçerisine pardon, bir su bardağı kadar nohutumuzu ekliyoruz. Evet. Ağzını biraz daha kapatalım. Kavrulsun. Evet. Nohutlarımız da çözüldü. Biraz daha karıştırmaya devam ediyoruz. Kavrulsunlar. Evet. Şimdi buna iyice kavrulduktan sonra suyunu ekliyoruz. Biraz daha kavuralım. Evet. Şimdi suyumuzu ekliyoruz. 1 litre suyumuzu ekliyoruz ıspanağımıza. Evet. Şimdi aynı böyle olacak. Göz kararı ayarlarsınız. Şimdi bunu kaynamaya bırakıyoruz. Bir tarafa alalım. Şöyle ağzını da kapatalım. Ve mercimekli bulgur pilavımıza geçelim. Şunu şöyle bir alalım. Evet. Şunu şöyle yakalım. Evet. Şöyle alıyoruz. Şimdi mercimekli bulgur pilavımıza geçiyoruz. Evet. 1 litre kadar suyumuzu ocağa alıyoruz. 1 litre su. Evet. İçerisine de yarım su bardağından biraz fazla yıkadığımız yeşil mercimeklerimizi ekliyoruz.
Evet. Böyle ekledikten sonra şimdi bunu kaynamaya bırakıyoruz. Pişecek. Daha sonra devam edeceğim anlatmaya. Evet, mercimeğimize bir bakalım. Mercimeklerimiz kaynıyor. Pişene kadar bekleyelim. Evet. Mercimeklerimize bir bakalım. Evet, bakalım. Tam iyice ölecek kadar pişmesine gerek yok. Şey olsun. Biraz diri kalsın çünkü bulgurla da pişecek. Evet, bulgurumuzu döküyoruz. Şimdi normalde bir bardak bulgura 2 bardak su koyuyoruz. Yine aynı. Evet, bir bardak bulgura 2 bardak su. İri bulgur kullandığımız için. Evet. Şimdi tuzumuzu da atalım. Bir çay kaşığı kadar ya da şöyle bir atalım. Biraz daha atalım. Evet. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Evet. Burada da ıspanak başımız pişiyor. Oh, çok güzel, mis gibi kokuyor. Evet. Pilavımız suyunu çekene kadar pişireceğiz. Kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Evet, yemeğimiz pişti. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer yemeklerimi beğendiyseniz, buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.